Merhaba arkadaşlar, ben Samet. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir map, yeni bir seriyle karşınızdayım. Gördüğünüz üzere OBERKREBACH isminde bir harita. Ee, bunu Modap'tan bir arkadaşın önerisiyle buldum. Şöyle başlatalım bir an önce. Ee, ben daha önce baktım haritaya ama size göstermek için bu şekilde başladım. Şöyle görüyorsunuz, böyle beton bir alanda doğuyoruz. Ee, arkadaşlar lütfen videonun ilk on saniyesini, yirmi saniyesini izleyip çıkmayın. Şöyle göstereyim haritayı oyalanmadan. Şöyle küçük bir haritamız var. Ha, böyle gördüğünüz gibi. yirmi iki tarlamız, beş tane de e, otlağımız var. Şöyle V yazanlar otlak, W olanlar. E, ben de burada doğduğum için buraya alacağım ve şu yandaki şu kısmı alacağım. Şöyle hiç oyalanmadan şöyle şu şekilde alalım. seksen sekiz bin bura, yüz seksen sekiz bin de bura, yüz doksan iki yüz seksen bin civarı bir araziye para gitti. Şöyle arazim, arazimizde e, pardon pamuk ve yulaf var. Hemen bakıyoruz. İkisi de şu an hasada hazır durumda. Bundan dolayı hiç oyalanmadan ben mağazanın falan her şeyin yerini biliyorum ama size göstermek için şöyle bir e, modlu oynayacağız bu seride. Onu da söyleyeyim. Modlu oynayacağız. E, modlu bir biçer döverimiz var. Şöyle gelelim. Arkadaşlar Class Dominator yüz sekiz S L. Bu biçer döver e, Türkiye'de de kullanıldığı için daha önce hani yaygın olarak kullanıldığını gördüm ben iki bin onlu yıllarda. Bundan dolayı bu biçer tercih ettim. Şu şekilde ağzı da yirmi altı bin beş yüz, yani yüz altmış yüz yetmiş bin civarı güzel bir biçer. Bir an önce gecikmeden biçer döverimizi getirelim. Hatta burada açalım biçer döverimizi şöyle. Ee, ayarlarımızı yapmamıştım arkadaşlar. Hemen bir saniye şunun ağzını takalım. beş saniye bir ayarları yapıverelim hemen. Şöyle gerçek zaman, ekonomik zorluk kolay, trafik açık, kir normal. Şunlar açık. Satın almaları kapa diyoruz. Şöyle bitki büyütme hızlı. Şunlar kapalı. Şunlar açık. Şunu da on dakikaya indirebiliriz. Bu şekilde ayarlarımızı yaptık arkadaşlar. Şöyle mağazamız bayağı geniş. Yanında benzin istasyonumuz da var. Gayet stabil bir harita. altmış F P S çok rahatlıkla alabiliyorsunuz düşük ayarlarda. Kötü bir bilgisayarda dahi olsa. Benim bilgisayarım çok iyi bir bilgisayar olmadığı için e, düşük ayarlarda oynuyorum. Şu an orta ayarlarda otuz sekiz kırk F P S veriyor ama pek tadı olmadığı için bu şekilde yapmayı şey yaptım. Modların hepsi açık arkadaşlar şu an. Şu şekilde buradan geçer miyiz? Deniyoruz. Zar zor. Tablamızı sürttüre sürttüre gidiyoruz şu an. Yapabileceğimiz bir şey yok. Adamın arabasına değdirmeyelim. Şöyle pardon.
Şu şekilde arkadaşlar şuraya giriyoruz. Şöyle. Evet. Burada da çitler var. Hayırlı olsun. Bu şekilde gidelim. Ee, şurası çiftliğimizin girişi arkadaşlar. Ben kapıları açayım hemen. Kapıların açılış sesini de duyarsınız umarım. Şöyle. Ee, nereden açılıyordu? R'den açılıyordu sanırım. Nereden açılıyordu? Hemen bakalım. Kapıyı aç. Ha, sol tık, pardon arkadaşlar. Duyuyorsunuz yani gıcırtılar bile çok gerçekçi. Şöyle biçer döverimize binelim. Beton ara, beton alanımıza giren e, yol burası. Bu şekilde. Haritanın da linkini açıklama kısmına koyacağım arkadaşlar. Merak etmeyin. Şöyle hemen biçerimizi ayarlayalım. Ne var? Saman yığınını etkinleştirelim. Evet. Şöyle. Bir tur dönelim etrafında tarlanın, hani etrafa çarpmayalım. Şöyle biçerle yulafı başlatalım ya. Şöyle. Arkadaşlar görüyorsunuz biçer döverimiz bu şekilde. Şöyle. Şunu da kapatabiliriz. Ee, bütün modlu, her şeyi modlu olarak kullanacağım arkadaşlar. Ee, olabildiğince yani hani elimden geldiği kadar. Kullanamadığım zamanlarda da kusura bakmayın. Pamuk tarlasını süreceğiz. Ona da şey yapmayın. Sıkıntı yok. Bu seri güzel, uzun soluklu bir seri olacağını düşünüyorum. Çok fazla tarlamız yok fakat bütün tarlaları alıp güzel bir işler, hani güzel işler, hayvancılık işleri, her şeye girebiliriz. Hayvan ahırlarını modlu mu koyacağız onu tam emin değilim. Daha karar, karar veremedim. Şöyle samanı boşaltsam. Samanı boşalttım. Karşı tarafta soya varmış arkadaşlar. Orayı da biçebilirdik aslında. Soya mı? Arpa mı? Şöyle bakalım. Karşı tarafta ne varmış? Buğdaymış pardon. Onu da bilemedim. Tüh ya. Şöyle. Ee, bir tur dolaşalım. Ondan sonra arkadaşlar aklımdan geçen bir şey var. Bence burayı balyalayalım. Çünkü e, saman lazım olabilir ilerleyen zamanda. Çok büyük tarlalar yok. Yani küçük küçük böyle her hasatta saman biriktirmemiz gerekecek. O yüzden modlu bir balya makinesiyle saman balyalama işlemi de yaparız. Şöyle gidelim, devam edelim.
Ee, şu sırayı çıkalım arkadaşlar. Şura. Diğer taraftan tekrardan salacağım içerileri otomatiğe. Ondan sonra oyunumuzun mağazasında devam edeceğiz. Mağazada yeni araçlar alacağız. Geleceğiz. Evet. Şöyle. Bir de şu yandaki çubuğu sorabilirsiniz. Sağ tarafındaki kesicinin. Onu ben tam anlamış değilim. Ama şöyle bir şey. Farklı mahsuller yaptığınız zaman o kapanıp açılıyor. Bir şeyler oluyor. Ben de tam anlayamadım. Şöyle. Arkadaşlar hemen mağazamıza şöyle küçük traktörlere girelim. Bize hem tarla işi yapacak hem de römork çekecek hızlı ve güçlü bir traktör lazım. Burada da şöyle çok mod var. Bunların hepsini kullanmaya çalışacağız. Tümosan seksen bir sıfır beş. Ee, şöyle Anadolu Mod ekibine ait bir moddur bu. Şimdiden onlara da teşekkür ediyoruz buradan. Ee, motor kurulumu şöyle turbo olsun. Ön yükleyici olsun. Ama ön tampon olmasın. Ben pek beğenmiyorum onu. Şöyle altmış dört bin beş yüze aldık. Traktörümüz de böyle bir şey. Çok hızlı altmış bir yapıyor. altmış yapıyor normalde. Hani altmış bir yazıyor ama gerçekten çok güzel bir traktör. Şöyle bir balya makinesi almak istiyorum ben. Balyalama teknolojisinde de arkadaşlar gallignani kullanacağız. Gallignani ile küçük balya yapacağız şimdilik. İlerleyen zamanlarda ne olur bilemiyorum. Şöyle satın al dedik. otuz beş binmiş zaten, çok pahalı değil. Paramız da çok. Şöyle balya makinemizde yolumuza çıkalım. Şöyle traktörün içeriden görünümü de bu şekilde, TikTok adreslerini falan yazmış arkadaşlar. Güzel. Hem reklam yapıyorlar hem de güzel görünüm elde etmişler. Çok güzel. Şuradan dönelim çarpmadan. Ee, bu şekilde arkadaşlar. Traktör çok seri bir traktör. Torku fazla yazılmış sanırım yazılım olarak. Yazılımdan pek anlamıyorum ama nasıl oluyor? Torku sanırım fazla. Hemen tarlaya varmadan açalım. Şöyle. Şurada bir gıdım bırakmış ama neyse, önemli değil. Oyalanmadan arkadaşlar. Görüyorsunuz yani balya makinesi ne kadar gerçekçi. Balya makinesi yapanlara da buradan teşekkür ediyoruz. Modap da var oyunun modapında. Oradan bulabilirsiniz. Şu şekilde onunla balyalarımızı basmaya başladık. Şöyle önden mi yapalım?
Traktörümüz bu şekilde arkadaşlar. Ee, bu seri güzel bir seri olacağına inanıyorum. Eğer e, güzel bir destek verirseniz, hani güzel izlemeler gelirse bu seriye, e, önümüzdeki bölümler daha güzel olacak. Daha ilginç şeyler yapmaya çalışacağım. Hani multiplayer da olabilir. Hani ilerleyen zamanda düşünebiliriz. Şöyle şu şekilde geldik. Ekin tahribatımızı kapatmasak şimdi e, yulafımız gitmişti sanırım. Şöyle. Arkadaşlar balya çok çıkıyor ama hani şöyle bu balya normal oyunun dört binlik balyalarına olmadığı için ondan fazla çıkıyor. Onu da belirteyim. Şöyle bu şekilde basalım arkadaşlar. Bu şekilde daha rahat oluyor. Balya makinesinin onunla gitmesi biraz sıkıcı ama yapabileceğimiz bir şey yok. Şöyle. Ya buradaki sekiz balya normal oyundaki balyalar bir tanesine eşit oluyor. sekiz tane balyamız olursa. Herhalde şimdi bir tane çıkmıştır rahat. Birkaç tane. Şöyle. Ee, bu balyaları da istifleriz. Ona da güzel bir şey yaparız. Çözüm. Şöyle şu şekilde. Ee, arkadaşlar traktörün bir tarafında kirlenme, bir tarafında kirlenmeme gibi bir şey oluyor. Sonradan düzeliyor ama şimdilik böyle idare edin. Kusura bakmayın. Şöyle biçer döverimizde tam gaz devam. O şimdi ilerideki balyalarda devirmiştir. Aslında düz gidip gelme yapsak olacaktı sırayı. Yola çıkmasın diye etrafından bir sıra dönmek istedim. Yastık başı mı dersin, ne dersiniz artık. Şöyle. Umarım güzel bir uzun soluklu bir seri olur arkadaşlar. Sizin de desteğinizi görürsek daha güzel, daha izlenmesi, izlenme ihtimali daha yüksek, daha güzel modlar bulup sizler için izin isteyip modları bulup bu modlarla çalışma yapabiliriz. Şöyle.
Arkadaşlar sesler duyuyorsunuz muhtemelen. Gerçekten çok gerçekçi sesi var balya makinesinin. E, römork olarak daha hani tam olarak bir römorka karar veremedim. Semih abigil'in yaptığı römork var. Onu ben beğendim aslında ama hani bazı şeyler mesela yumurta kolisi falan attığınız zaman içinden dışarı düşüyor. Böyle bir sıkıntı var sanırım römorkta. Ondan dolayı o römorku kullanmayı şu an düşünmüyorum. Şimdi biçer döverimiz dolarsa onun da bir çaresine bakmamız lazım. Buna da hazır bir modum var ama olur mu olmaz mı tam emin değilim arkadaşlar. Şöyle bir de satış yerlerini falan göstermedim ben size. Şöyle arkadaşlar. Agril B, Agroma, Bıçkıhane, Samanlık, Tahıl Değirmeni, İplikhane. Şu şekilde altı tane satış yeri var yani. Ondan dolayı satış yerinde sıkıntı yok. Öf, ayçiçeğine bakın. Ayçiçeği iki bin sekiz yüz yetmiş üç. Yan taraftaki buğdayı da alırız ya. Vallahi. Biraz alabula bıraktık arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şu şekilde. Yani sesim de bu arada iyi geliyordur umarım. Bilgisayara biraz sanırım uzak mıyım? Ondan dolayı olabilir. Az gelirse ses, çok gelirse de çok sesli konuştuğumdan olabilir. Tam bilemedim şu an. Şöyle biçer döverimize bakalım bir. Daha yarı olmamış. Tamam, sıkıntı yok. Biçer döver dolmaz. Yani yarı olsa bile, yarı olduysa bile dolmaz yani burada. Biz de arkada balyayı basmaya devam edelim. Daha çok güzel modlarımız var. Ee, aklımda bir şeyler var. Şöyle. Aslında daha hızlı gitmesi lazım ama neden oldu bilemiyorum. Tarlamız da bitmek üzere. Bu tarlanın hasadını bitiririz. Balyalamasını da bitiririz sanırım. Ondan sonra bölümümüzü sonlandırırız arkadaşlar. Önümüzdeki bölümde daha farklı araçlar kullanmaya çalışacağız tabi elimizden geldiği kadar. Şöyle dön abi, dön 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 dön.
Şöyle. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey sorayım. Ee, oynamamı istediğiniz modlar var mı? ModUp'tan olabilir veya herhangi bir mod ekibinin yaptığı mod olabilir. Onları da iletebilirsiniz yorumlarda eğer izlediyseniz buraya kadar. İzlemediyseniz de e, seri güzel olmuş mu? Olacak mı? Beklentileriniz neler? Onları da söyleyebilirsiniz. Şöyle bayağı bir balya çıktı ama yapacak bir şey yok. Biçer döver gelmek üzeredir. Şimdi önümüzden geldi. Onu da durdurmadan bu şekilde geçelim yan tarafından. Çok balya çıktı arkadaşlar. Bunları toplarım ben bölüm arasında. Bir yere ya sıralarım ya yani bir tarafa toplarım, belli bir yere. Göreceğiniz bir yere. Ee, bu çıkan yulafla bir at işine girebiliriz. Biraz yulaf çıkar sanırım. Şöyle. Haritadan aslında çok bahsetmedim ama yani harita gerçekten güzel bir harita. Küçük olmasına rağmen. Oynanabilecek en iyi haritalardan, hani küçük haritalardan biri bence. Daha önce Kaminki'de de video çektiğimizi biliyorsunuz. Arkadaşlar şöyle ben burasını keseyim. Hızlıca bir timelapse. Ondan sonra videoyu bitirelim.
Arkadaşlar tekrardan merhaba. Timelapse geldi. Ee, ben de biçer duvarın arkasındayım. Son sıraya girecek biçer duvar. Son sıraya hatta girmemize bile gerek yok. Ee, şöyle söyleyeyim. Ee, kaç balya çıktığını tahmin edebilirsiniz. Yorumlara yazabilirsiniz. Buraya kadar izlediyseniz. Ee, izleyen arkadaşlara çok çok teşekkür ederim. Ee, beğendiyseniz like atıp abone olmayı, beğenmediyseniz dislike atıp yorumlara neden beğenmediğinizi, beğenmeme sebebinizi yazabilirsiniz. Ee, izleyen arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Serinin ikinci bölümünde görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın.